Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizleri çok özledim. Bugün size Kaşif Yağız Alp ve Robot Canavarlar hakkındaki masalı anlatacağım. Bakalım neymiş? Bir zamanlar uzak bir köyde Yağız Alp adında kaşif bir çocuk yaşarmış. Yağız Alp gözleri parlayan, meraklı, cesur bir çocukmuş. En çok da karpuza bayılırmış. Onun için en büyük mutluluk yazın köyde yetişen büyük, sulu ve lezzetli karpuzları yemekmiş. Ancak Yağız Alp'in sıra dışı bir ilgisi varmış. Robotlar. Köydeki herkes onun garip hobisine şaşırırmış. Kaşif Yağız Alp eski oyuncakları tamir eder, bazen de kendisi küçük robotlar yaparmış. Üstelik bu hobisi için kendisinin yaptığı özel bir evi de varmış. Bu özel evin duvarları yastıklardan, çatısı da mavi bir çarşaftan oluşuyormuş. Bu mavi çarşafın üzerinde uzay mekiği resimleri varmış. Yağız Alp bu güzel evde robotları tamir ederken onların sert bir yere çarpmasını da engelliyormuş. Ayrıca yastık evini istediği gibi değiştirip düzenleyebiliyormuş. Bir gün Kaşif Yağız Alp yine yastık evindeyken ormanın derinliklerinden gelen gürültülü bir ses duymuş. Merakla dışarı çıktığında dev bir robot canavarın köylerine zarar vermeye başladığını görmüş. Köylüler korku içinde kaçıyorlarmış. Kaşif Yağız Alp hemen harekete geçmiş. Dev robot canavarın yanına gitmiş ve onunla savaşmaya karar vermiş. Aniden dev robot canavar yavaş ve garip hareket etmeye başlamış. Kaşif Yağız Alp o anda anlamış ki dev robot canavarın bir parçası arızalanmış. Yağız Alp dev robot canavarı tamir etmeye karar vermiş. Karpuza olan sevgisi ona güç vermiş. Uzun saatler boyunca dev robotun içindeki parçaları tamir etmiş. En sonunda dev robot canavarın arızalı parçasını bulmuş ve onu yeniden çalışır hale getirmiş. Dev robot canavarı gururla onardıktan sonra Kaşif Yağız Alp ona Sen artık köye zarar vermek yerine bize yardım edeceksin demiş. Robot canavarın gözlerinde bir parıltı belirmiş ve Yağız Alp'in arkadaşı olmaya karar vermiş ve ona teşekkür etmiş. Birlikte köylerine huzur getirmek için çalışmaya başlamışlar. İlk iş olarak köye karpuz ekmişler. Böylece herkesin ağzı tatlanmış ve mutlu olmuş. Kaşif Yağız Alp ve dev robot arkadaşı köylerinin kahramanı olmuş. Artık herkes onları seviyor ve saygı duyuyorlarmış. Yağız Alp robot tamircisi olarak ve karpuza olan sevgisiyle tanınır hale gelmiş. Ve en önemlisi onun cesareti ve merhameti tüm köy halkı için bir ilham kaynağı olmuş. Ve böylece Yağız Alp'in maceraları, karpuza olan sevgisi ve robotlara duyduğu ilgisiyle herkesin kalbinde özel bir yer edinmiş. Burada da masalımız bitti dostlar. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.